Herkese iyi akşamlar. Piyasalara inci bakışına hoş geldiniz. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar canlı yayındayız arkadaşlar. Tabii ara verdiğimiz için arkadaşlara linkleri paylaşalım ve bir an önce yayınımıza katılmalarını sağlayalım. Hem Telegram'dan hem de tabii ki paylaşacağınız arkadaşlarınız varsa, yayına çağıracağınız arkadaşlarınız varsa onlara link paylaşarak yayına katılmasını sağlayabilirsiniz. Evet, tekrarından izleneceği için ben hemen bilgileri vermeye başlayayım. Ondan sonra kalan vaktimize de sizlerin soracağı sorularla yayınımıza devam etmiş oluruz. Evet, öncelikle endeksle başlıyoruz her zaman olduğu gibi ve tabii geçen haftaki canlı yayınlarda belirttiğim üzere ve videomda belirtmiş olduğum üzere 11.000'e bir tepkisel hareket gerçekleşse de üzerine geçişler olmazsa yarı yarıya stop noktamız 10.580-10.550 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor artık. Bu bölgenin altına geçişler devam ederse burada artık bir düzeltme kanalına geçen bir durum oluşturacak ve bu bölgede artık güç kazanmaya devam eden bir süreç meydana gelecek. Yani yapmış olduğu zirve olan 11.100 bölgesi ve bu bölgede oluşturmuş olduğu kısa dip bölgesi olsa da bana göre en önemli destek bölgesi olan 9850 bölgesi arasında olan bir süreci devam ettirme ihtimalini oluşturan bir şablon durumuna dönüşecek durumda devam ediyor şu an. Tabii bugünkü düzeltme durumu ve bu hafta için devam edecek düzeltme durumunun öncelikle 10.580 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız ve şu bölgede bulunan ara destek bölgesinin altına geçiş oluşmadığı sürece, yani 10.450 bölgesi altına geçiş oluşmadığı sürece tekrar yukarılara ataklar yapabilir. Fakat burada ara direnç bölgesi olan 10.850 bölgesi geçilmediği ve 11.000 üzerine çıkış oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali oluşmayıp bu bölge içerisinde güç kazanma durumlarını devam eden şablon durumunu oluşturarak artık burada bir müddet, yani tabii ki iyi bir haber akışları gerçekleşip 11.000 üzerine taşıyacak iyi haber akışları gerçekleşirse o zaman hızlı bir şekilde yapmış olduğu zirvenin üzerine çıkışlar sağlanabilir. Fakat böyle bir haber akışı oluşmadığı sürece bu 11.100 ve 9.850 bölgesi arasında oyalanan bir veya iki aylık bir sürece girme ihtimaline doğru giden bugünkü geri çekilmeyle başlayan bir süreç oluşmuş olabilir. Tabii bu durumu Perşembe gün hacimli bir yükseliş gerçekleşerek bu bölgede tutunmayı sağlayıp Perşembe günü için hacimli bir yükseliş gerçekleşerek yukarıya bir tepkisel hareket oluşma ihtimali meydana gelirse o zaman önümüzdeki haftada bir iyi haber akışlarıyla yukarıya devam etme ihtimalini arttırabilir. Fakat böyle bir durum Perşembe günü için gerçekleşmeyip bu bölgede yatay süreç devam ederse o zaman yavaş yavaş geri çekilmenin önemli ara destek bölgemize kadar devam etme ihtimali oluşur. 10.450 bölgesi ve artık o zaman 10.450 ve bu bölgede bulunan 10.750 bölgesi arasındaki süreci devam ettireceği bir duruma geçiş sağlayarak bu bölgede güç kazanma durumlarının süreceği bir duruma geçmiş olur. 10.450 bölgesi altına geçişler meydana gelirse, yani ara destek bölgemizin de altına devam eden bir süreç oluşursa o zaman şuradaki destek bölgemiz olan 10.350 ve onun altında da tabii ki kesin stop bölgemiz olan 10.150 bölgesine kadar bir geri çekilme durumu meydana gelebilir. Fakat o bölgelere geri çekilmelerin tehlikeli durumlara doğru devam edecek bir süreci de oluşturma ihtimaline doğru giden bir durum meydana getirebilir. Çünkü buradaki oluşturmuş olduğu şablon durumunun En azından şu bölgede oluşturmuş olduğu şuradan gelen bir kanal desteğimiz var. Yani şu bölgedeki şuradan gelen kanal desteğinin altına geçişler şurada olduğu gibi her zaman için tehlikeli durum. Şunu silelim. Şöyle net gözüksün. Yani şurada oluşturmuş olduğu kanal durumunun şu bölgede altına bir sarkma yapmış oldu. Tekrar altına geçiş ve kapanışların oluşması tehlikeli durumlara doğru giden, yani daha doğrusu şöyle bir kanal durumunun destek durumuna doğru giden bir süreç oluşturur. Burada şu anda şöyle bir durum var. Gördüğünüz gibi şu kanal desteğinde bugün için tam o bölgenin üzerinde kapanış yaptığı için en azından altına geçişler ve kapanışlar oluşmadığı sürece kanal alt destek bölgesine kadar bir geri çekilme durumu oluşmadan her an bir hızlı tepkisi hareketle yukarıya tepkisi hareketleri zirve bölgesine taşıma ihtimalini gerçekleştirebilir gözüküyor. Fakat işte bu bölgelerin altına geçişler oluşup kapanışlar meydana gelirse o zaman geri çekilmenin derinleşme ihtimali ve bu bölgede oluşturmuş olduğu şu şekildeki düzeltme kanalına doğru giden bir süreç durumunu da oluşturma ihtimalini belirtecek bir şablon durumuna doğru giden bir durum oluşabilir. O yüzden bu bölgenin içerisine girmesi çok fazla tehlike oluşturmasa da bu bölgenin altına geçmesi biraz tehlikeli durumlara doğru giden süreci başlatabilir gözüküyor. Endeksteki durum bu şekilde. Evet, hızlı bir şekilde devam edelim. Dolarda gördüğünüz gibi 32.65 üzerindeki kapanışlardan sonra 33.45'e yönelecek demiştik. Devam ediyor. 33.45'i test etse de üzerinde kapanışlar gerçekleşirse daha sonraki hedef bölgesi olan 34.25'e doğru yükselişler sürebilir. Buraya tepkisel hareketler 33.45'e hatta 34.25'e tepkisel hareketler, yani şu bölgelerde olduğu gibi hızlı hareketler gerçekleşebilir. O bölge 33.45 üzerinde kapanışlar olmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam ettirmeyip hızlı hareketlerle gerçekleşen süreçler olabilir. Evet, ONS'ta ne demiştik? Yukarı tepkisi hareketler oluşsa da yukarıda önemli direnç bölgesinin üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece, yani şu bölge demiştik, 2380 bölgesi. Bu bölge üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece geri çekilmelerin devam ederek alt destekleri de test etme ihtimalinden bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi halen daha 2380 bölgesi üzerine çıkış sağlayamadığını, tepkisel hareketler oluşsa da üzerinde kapanışlar oluşmadığı için yukarıya yükselişleri devam ettiremiyor ve burada da görmüş olduğunuz gibi yatay bir süreci sürdürmüş oluyor. Yani endekste de böyle bir süreç oluşabilir. Gördüğünüz gibi şu bölgeden itibaren baktığımız zaman ONS'taki duruma Buradan yapmış olduğu zirveden başlayan bir süreç ve şu bölgeden itibaren başlayan bir yataylık var. Yani 4. ayda bu tepkisel hareketi gerçekleştirmiş yukarıya. Her ne kadar burada da bir zirve yapsa da çok fazla yukarı gitmeden 4. aydan itibaren başlayan bakın 2 aylık bir süreçte bu bölge içerisinde yatay bir süreci devam ettiriyor. İşte aynı şekilde endeksteki şablon durumu da bir nebze bunu andırıyor ve artık yukarıya devam edemediği sürece böyle bir yatay süreç, yukarı ve aşağıya tepkisi hareketler, işte biraz testere piyasası dediğimiz duruma geçecek. Tabii senetsel durumlardaki bazı durumlar değişebilir ama böyle bir yatay süreçte hızlı hareketler olacaktır. Yani yukarı aşağıya hızlı hareketleri takip etmek gerekiyor. Özellikle stop noktalarına da mutlaka uymak gerekiyor. Evet, gümüşte de aynı şekilde gördüğünüz gibi hızlı hareketler. Öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz direnç konumunda çalıştıktan sonra tekrar bir geri dönüş ve kesin stop bölgemizin altında geçen bir süreç oluşturdu. Ve burada yapmış olduğu dip bölge ve kanal desteği de önemli bir durum oluşturacak artık. 28.50 bölgesi. Buranın altına geçerse şablon bölgemizin alt desteği olan 27.50'ye, o bölgenin altına geçerse de önemli destek bölgesi olan 26 dolara kadar devam edecek bir süreçte karşılaşma ihtimali oluşabilir. Fakat buradaki şablon durumu en azından bu alt destek bölgesi, yani şablon desteğimizin altı olan 27.50 bölgesinin altına pek geçişlerin olmayacağını öngörse de haber akışları bu durumu etkileyebilir ve o bölgenin altına geçişler oluşturursa tehlikeli durumlara dönüşür. Şu an için gördüğünüz gibi buradaki kanal desteği tam bu bölgeyi test etmiş oluyor. O bölge altına geçişler olmadığı sürece aşağıya devam etmeden buradan hızlı bir tepkisi harekette gerçekleşip tekrar 30 dolar üzerine, yani yarı yarıya stop bölgemizin üzerine hızlı bir harekette gerçekleşebilir. O gerçekleşirse bu seferki yapmış olduğu tepkisi hareket 30 dolar üzerinde yapmış olduğu zirve olan 32.50'nin üzerine de taşıma ihtimalini gerçekleştirecek bir şablon durumuyla karşılaşma ihtimali de oluşabilir gözüküyor. O yüzden bu bölgedeki 28.50 desteğinin önemi büyük. Altına geçişler oluşursa derinleşen bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturacak. Fakat bu bölgede tutunarak yapacağı tepkisi harekette de tekrar şurada olmuş olduğu gibi hacimli yükselişlerle 30 dolar üzerine taşıyarak yukarı yükselişleri tekrar devam etme ihtimalini artırıcı bir şablon durumuyla karşılaşma ihtimali oluşturabilir. Evet, Brent'te tekrar 83 dolar bölgesi üzerine çıksa da hacimli yükselişleri gerçekleştiremediği için aynı Euro dolarda olduğu gibi yukarı devam edemeyince tekrar aşağıya devam eden bir süreç oluşturacak ve artık burada oluşturmuş olduğu şablon durumuna göre de tekrar 83 dolar ve özellikle de şu bölgede yapmış olduğu destek bölgesi olan 80 50 bölgesinin altına geçmesi derinleşen bir geri çekilme güç kazanma durumunu oluşturma ihtimalini çoğaltacak ve bu bölgede artık düzeltme kanal durumuna geçen bir süreç oluşturacak. Şurada olmuş olduğu gibi bu durumu aşağıya doğru devam ettiren bir süreç olacak. Yani kısacası şurada özetleyecek olursak bakın şurada yapmış olduğu durumu net bir şekilde görüyorsunuz. Yani şöyle bir süreç oluşturuyor burada aşağıya doğru yavaş yavaş o duruma dönüşen bir durumu devam ettiriyor gördüğünüz gibi kısa hareketlerle olsa da. O yüzden bu dip bölgenin altına geçme ihtimalini çoğaltarak 70 dolar altına geçme ihtimalini de oluşturacağı bir şablon durumuna dönüşebilir gözüküyor. Yani bu bölgede yapmış olduğu dip bölge olan 72 dolar, özellikle şurada oluşturmuş olduğu en dip bölgenin altını test etme ihtimalini oluşturacak ki 70 dolar altına geçişlerden sonra derinleşen bir geri çekilme durumu gerçekleşebilir gözüküyor. O yüzden buradaki tekrar geri dönüşte dediğim gibi 80-50'nin altına geçmesi tehlikeli durumlara dönüşebilir Brent'te. 80-50 altına düşüşler olmadığı sürece yapacağı tepkisel hareketlerde tekrar yukarıya dönüşler oluşturabilir. Evet, Euro dolarda da aynı şekilde bu bölgede tutum hareketlerini sürdürüyor. Fakat 1.08 üzerinde kapanışlar gerçekleşmediği sürece bu bölgedeki kesin stop bölgemiz olan 1.05'i ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 1.04'ü test etme ihtimali halen daha devam ediyor. Evet, platin tekrar 1025'i test etse de üzerine geçiş sağlayamadan geri dönüş yapıyor. Tekrar 965 dolar bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına geçmesi tehlikeli durumları devam ettirerek en önemli destek bölgesi olan 865 dolara kadar bir geri çekilme durumuyla karşılaştırabilir. Evet, Bitcoin'de bu haftaki videoyu izlediyseniz bunu belirtmiştim. Bu bölgede tekrar aşağıya doğru bir hareketin gelme ihtimali ve dün ve bugünkü hareketlerde gördüğünüz gibi kesin stop bölgemizin altına geçiş oluşturdu. Artık üstüne çıkışlar oluşmadığı sürece 53.000'i test etme ihtimalini devam ettirecek ve 53.000 test edilerek bu bölgedeki düzeltme durumunun devam etme ihtimali de aynı şekilde yatay bir süreçle 73.000 ve 53.000 arasındaki süreci devam ettirecek gözüküyor. Yani güç kazanma durumunu sürdürse de burada oluşturmuş olduğu tepelerin aşağıya, diplerin aşağıya doğru devam etme ihtimali sürerse 53.000 test edilme ihtimalini oluşturacak. 53.000'in altına geçişler oluşursa da daha tehlikeli durumlara doğru giden bir süreç oluşturur. Fakat burada tekrar geri çekilmesi özellikle öncelik tabii ki 62.575 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemizin üzerinde kapanışlar yapması gerekecek. Fakat Bu bölgedeki yarı yarıya stop noktamız artık çok önemli bir direnç konumuna geçmiş oldu. Çünkü şuradan yapmış olduğu tepkisel harekette destek durumunu gerçekleştiremediği için direnç durumunda o bölgenin üzerine çıkışlar biraz daha önem kazanır. O bölge üzerine çıkamadığı sürece geri çekilmenin devam etme ihtimali sürecek. Yani 66.500 üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece geri çekilmelerin 53.000'e ve daha alt desteklere devam etme ihtimalini oluşturacağı bir şablon durumuyla karşılaşabiliriz. Sadece buradaki şablon durumunda en önemli durum şu an için yapmış olduğu dip durumunun, yani buradan aşağıya geçmezse bu bölgedeki dip durumundan aşağı yukarıda kaldığı için yükselişin devam etme ihtimalini sürdürüyor olması. Yani bu bölgede bu şekilde bir dip yapması altına geçişler olmadığı sürece buradaki desteğin çalışacağı ihtimalini gösteriyor. Yani 56.500'ün önemli destek durumunu sergilediğini gösteriyor. Altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişin devam etme ihtimali sürebilir. Fakat bu bölgenin altına geçmesi 53.000 ve daha aşağılara doğru devam eden düzeltme durumunun da ihtimalini çoğaltan, yani en azından şöyle bir durumla şu bölgelere doğru gördüğünüz gibi 51 binlere kadar yukarılara gitse de buraların altına geçmesi ve kapanışlar oluşması bu kanalı test etme ihtimalini oluşturur ve bu da artık şöyle bir düzeltme kanal durumunu okeyini almış olur. Yani gördüğünüz gibi şu bölgelerde üstüne çıksa da üstünde kalamadığı sürece bu kanalın devam etme ihtimalini sürdürüyor ve yukarıda kanal üstünde kapanışlar gerçekleşmediği sürece, işte 66.500 üzerinde kapanışlar gerçekleşmediği sürece geri çekilmenin devam etme ihtimalini sürdüreceğini bize göstermiş oluyor. Evet, bu bilgilerimizi vermiş olduk. Şimdi sizlerin soracağı sorulara bakalım. Öncelikle hepinize iyi akşamlar dilekleriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve tabii biraz ara verdikten sonra yayına katılım az oldu ama tekrar aynı şekilde devam edeceğimiz için, yani diğer haftalarımızda devam edeceğimiz için aynı şekilde tüm arkadaşları hem yayına linklerinizi paylaşarak hem diğer arkadaşlarınızı çağırarak destek vermenizi tabii ki bekliyoruz. Ayrıca Telegram kanalına da tabii ki üye ekleyerek desteklerinizin devamını bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü bu işler biliyorsunuz birbirimize destekle olacak işler. Yani bunun başka türlü olma ihtimali ne yazık ki yok. Evet, iyi akşamlar. Teşekkürler arkadaşlar. Neler sorulmuş bakalım. Rubinis'le başlayalım. Rubinis sorulmuş.
Evet. Evet, Rubunis geri çekilme ve düzeltme durumunu devam ediyor ve tabii bu bir zirveden döndüğü için tehlikeli bir duruma geçmiş oldu. Yani en azından tehlikeli durum derken yukarılara şu an için devam etmeyeceğini de bir nebze göstermiş oldu. Çünkü şuradaki önemli direnç bölgesini test etmiş ve gördüğünüz gibi o bölgeden bir dönüşle durumu bu şekle çevirmiş. Artık bu bölge içerisinde devam eden bir süreç oluşturacak. Tabi ara destekler çalışsa da yani 46 üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya devam etmeyip bu bölgede güç kazanmayı sürdüren bir şablon durumu oluşturmuş. Ve şu an içinde sanırım burada, evet, buraya geliyor. Buranın altına geçerse yarı yarıya stop yapıp 20'ye kadar devam eden bir süreç oluşturursa lot çoğaltma işlemi yapabilirsiniz. Yani burası da 29.50. 29.50 altında kapanış ve kapanışlar olursa 20'ye kadar devam eden bir süreç gerçekleşebilir. Orada da lot çoğaltma işlemi yapabilirsiniz. 29.50 altına geçişler oluşmadığı sürece burada yatay bir süreçle şu an için önemli en yakın direnç bölgesi 34.50 gözüküyor. 34.50 geçilirse yukarıya devam edip 40'lı bölgeye kadar bir süreç oluşturabilir. Ama burada oluşturmuş olduğu şu kanal durumu da mutlaka çalışacaktır. O yüzden yukarı devam etme ihtimali bana göre şu anda biraz daha az gözüküyor. Özellikle şurada oluşturmuş olduğu kısa şablon durumuna bakarsak şöyle bir durum var. Yani şu bölgenin üzerinde mutlak surette kapanışlar olması gerekiyor. Şablon durumu bunu gerektiriyor. Neymiş burası? 37.75. Görüyorsunuz şurada oluşturmuş olduğu şablon net bir şekilde ortaya çıkıyor. Buradaki şablonda bana diyor ki ben bu bölgenin üzerine çıkamazsam alt destek bölgesine doğru bir süreç oluşturabilirim diyor. Yani o da şuralara doğru bir süreç gerektiriyor. 37.75 üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece yukarı tepkisel hareketler oluşsa da bu bölgede yukarı devam edemeyip aşağıya devam etme ihtimali daha yüksek. 37.75 üzerinde kapanışlar olmadığı sürece dikkatli olmakta fayda var. Evet, bayrak. Evet, bayrak zirveyi tekrar test etmiş ve geri dönüyor. Tam destek bölgesinde bugün için yaklaşmış 58.65, altındaki kapanışlarda 49.50'ye kadar devam eden bir süreç oluşur. Onun altında kesin stop durumuna geçmek gerekiyor. Surge'ye.
Evet, Surge'ye bugün için bir tepkisel hareket oluşturmuş. Şuradaki direnç kaçmış? Evet, bugün onun üzerinde kapanmış ve bu bölgede tekrar geri dönerek yapmış olduğu bugünkü dip bölge altına geçmediği sürece yukarıda 56'yı test edebilir. Üzerinde kapanışlarla beraber de yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturacağı bir şablon durumuna dönüşür. Aslında güzel de bir şablon durumu meydana getirebilir gözüküyor ama bunu en azından işte bu bölgenin üzerine geçerse değerlendirebilirsiniz. Geçmezse tehlikeli durumlarda meydana gelir. Buradaki tepkisel hareketi değerlendirmek istiyorsanız zirveye kadar 57.15 zirvesine kadar değerlendirebilirsiniz. 56.95, 57'ye kadar değerlendirebilirsiniz. O bölge üzerine çıkışlar olmadığı sürece geri dönüşlerde tehlikeli durumlarla karşılaşmamak için şuradaki destek, yani şu an için en yakın direnç noktasını takip etmemiz gerekecek. 52, 53 bölgesi 52-50 en önemli direnç noktasını oluşturuyor. O bölge geçilip üzerinde kapanışlardan sonra bir sonraki geri dönüşte altına düşüşler olmaması gerekiyor. 52-50'nin altına düşüşler olursa tehlikeli durumlara dönüşebilir. Yani en azından buradan 57'ye bir tepkisel hareket gözüküyor. Daha sonrasını tekrar değerlendirmek gerekiyor. Tabi detaylı bir şablon, güzel bir şablon aslında. Takip etmekte de fayda var diye düşünüyorum. Kozal yatay süreç devam ediyor. 22.50'deki önemli direnç bölgesini test etse de bu bölgede yatay süreç devam ediyor. Tekrar bir destek noktası olarak 20.15 oluşturmuş. Mobil, evet, mobil bir tepkisel hareket yapmış. Önemli direnç bölgesi olan 5.95'e oradan sert bir şekilde geri çekilmiş. Dikkatli olmakta fayda var. Şu an için dünkü ve bugünkü kapanışla beraber aslında stop konuma geçmiş. Ama bu bölgede de tutunmaya çalışıyor. Yapacağı tekrar tepkisel hareketlerde hacimli bir şekilde burada yapmış olduğu kısa zirve 5.85 üzerine çıkamazsa bu stop durumu sert satışlarla derinleşebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Yani en azından zincir stop emirlerini kademe durumu kurtarıyor mu bilmiyorum ama şu bölgeye, yani 5.10, 5.05'lere yazmakta fayda var. O bölge altına geçişlerden sonra derinleşme ihtimaliyle karşılaşabilir. Dikkatli olmak lazım. Logo.
Evet, Dogo tepkisi hareketleri sürdürüyor. Önemli direnç bölgesi 105 üzerine çıkışlar olmadığı sürece tekrar geri çekilmelerle karşılaşılabilir. Kafein. Evet, kafein de tekrar bir tepkisi hareket yapsa da o da sert bir şekilde geri dönmüş. O yüzden dip noktayı takip etmek lazım. Altına geçişlerde derinleşen geri çekilmeler olabilir. Çünkü artık bu bölgeler önemli direnç konumuna geçtiği için üzerine çıkışlar sağlayamadığı sürece geri çekilmelerin alt desteklere devam edip güç kazanması gereken veya en azından bu bölgede yatay bir süreç devam ederse de bu bölgenin dip bölgenin altına geçmemesi gerekiyor. Geçerse derinleşir. O yüzden 108-110 bölgesini yarı yarıya en azından stopla takip etmek lazım. Atak. Evet, Atak da bir tepkisi hareket yapmış fakat bu bölge direnç olarak çalıştığı için tekrar geri dönüyor. Bu geri dönüşte şuradan desteğin altına geçmiş mi bakalım. Evet, geçmemiş. En yakın destek bölgesi 46.50. 46.50'nin altına geçerse daha tehlikeli durumlarla karşılaşabilir. O yüzden o bölgenin altına düştüğü zaman yarı yarıya stop yapmak lazım. HKTM çöp olmaya, yani çöp hangi duruma geçer bilmiyorum ama yani çöp durumu ancak şu bölgeden sonra oluyor yani. 3.75'te 3.75 altına geçerse o zaman çöp olur. Şu an için daha bir çöp durumu gözükmüyor. Çünkü 3.80 maliyetle devam eden bir süreç var. O yüzden oraya göre değerlendirmek istiyorsanız 3.80 altında herhalde çöp olur diye düşünüyorum. Ama tabii ki sizin için ne şekilde bir değerlendirme olur onu bilemiyorum. Şu an için destek bölgesini test etmiş ve altında kapanışlar olduğu için de dikkatli olmakta fayda var. En azından bu bölgede en yakın destek bölgesi olan şu bölgedeki dip bölgeyi, yani 14.65'i takip etmek lazım. Altına geçişler olursa da yarı yarıya veya kesin stop yaparak kurtulabilirsiniz. Evet, Power stop konumunu sürdürüyor ve tekrar tepkisel hareket yapsa da tekrar bir geri çekilmeyle bugün için yapmış. O yüzden buradaki bir önceki dip noktayı en azından stop olarak değerlendirilmiyorsa da yarı yarıya stop olarak takip etmek lazım. En düşük kaçmış? 103.50. 103 altında stop yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Evet, bu akşamlıkta bu şekilde soruları tamamlamış olduk arkadaşlar. Tekrar görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, selamlar, saygılar.